S T V ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Canlı yayın bağlantımızda sizlerle birlikteyiz. Tüm Türkiye Eskişehir'de yaşanan vahşi cinayeti konuşuyor ve bugün de bizler Hamamyolu Caddesi'nde cinayetin yaşandığı o binanın önünden gerçekleştiriyoruz yayınımıza. Hemen arkamda görmüş olduğunuz binanın altıncı katında pazartesi günü yaşandığı o katliam. Baba İlkay Tokkal, anne Emel Tokkal ve dört yaşındaki minik çocukları Doruk Tokkal. O gece, o akşam yaşanan vahşi cinayet sonrası hayatlarını kaybetti. Tabii cinayete dair e, polis ekipleri yoğun bir şekilde çalışmalarını devam ettiriyor. altı günden bu yana, bir haftadan bu yana hummalı bir şekilde çalışmalar devam ederken ilk gün aslında e, baba İlkay Tokkal'ın eski eşinden olan oğluyla birlikte üç kişi gözaltına alınmıştı. Akabinde gözaltılar devam etti. on üçe kadar yükseldi. Ee, özellikle İlkay Tokkal'ın oğlunun e, cinayetle ilgisi olmadığı öğrenildikten sonra o üç kişi serbest bırakıldı. Tabii cinayetle ilgili kan donduran yeni detaylar da ortaya çıktı. Aslında o detayları aktaracağız sizlere. Şimdi yanımızda S T V Genel Yayın Yönetmeni Soner Yüksel'le birlikteyiz. Kendisinden de dinleyeceğiz. Evet Soner abi, merhabalar.
Merhabalar sevgili Şener. Ee, içinde bulunduğumuz bu nokta daha bir hafta geçmedi. Çok taze bir vahşeti yaşadı. Çok e, büyük bir acıyı yaşadı. Eskişehir olarak pek alışkın olmadığımız bir cinayet vakasına şahit oldu. Ve biri çocuk, bebek diyelim hatta, e, bir ailenin e, üçü birden buradan tabutlarla çıkarıldı, toprakta buluşturuldu. Bugün de katil zanlısının kim olduğuyla ilgili e, kimsenin beklemediği sürpriz sayılabilecek bir sonuç elde edildi. Bunu paylaşmak için buradayız. Öncelikle ben Eskişehir Emniyet Müdürlüğü'nü e, çok tebrik ediyorum. Hani bir hafta bile geçmeden ve olayla ilgili çok karışık bir tablo, çok birbirinden farklı senaryolar ortaya atılmışken, haber ajansları da dahil olmak üzere üç kere şüphelilerle ilgili farklı düşünceler yayılmışken e, sabrını sürdürdü, titiz bir çalışma gerçekleştirdi ve sonuca ulaştı. Katil zanlısı da e, Kadir Tokkal'ın, rahmetlinin eski, e, İlkay Tokkal'ın eski ortağı çıktı.
İlkay Tokkal.
Şimdi e, ilk gün hatırlayalım, e, önce bir esnaf cinnet geçirdi, e, ailesini öldürdü, ardından intihar etti şeklinde yayıldı haber. Hemen akabindeki gün e, soruşturma genişletilirken e, on altı yaşındaki eski eşinden olan oğlunun bu cinayeti işlemiş olabileceğiyle ilgili ciddi bir söylenti oluştu. Tabii gözaltına almalar, şüphelilerle ilgili polisin takibi devam ediyordu.
Daha sonra dokuz kişi daha alındı gözaltına. Yani toplam on iki on üç kişinin gözaltına alındığı bir vakadan bahsediyoruz. Hemen akabinde baktık, gördük ki e, bugün yapılan açıklamayla adliyeye sevklerle birlikte katil zanlısının e, eski ortak olduğu ve aralarında eşinin de bulunduğu sekiz şüpheliyle birlikte adliyeye sevk edildiğini duyduk. E, kısa sürede böyle bir neticeyi elde etmek kolay değildir. E,
Emre, eski ortaktan dem vurduk. O gün olayın yaşandığı an ekipler buraya geldi. Yoğun bir kalabalık vardı bu noktada ve aslında o eski ortak da buradaydı. Hatta o an gözyaşlarını tutamamış ve polis ekipleri teselli ediyordu. Hiçbir şekilde belli etmiyordu aslında. Gördüğümüz o görüntülerde yer alıyor.
Timsah gözyaşlarının nasıl olduğunu bir kez daha gördük. Burada kendini yerlere atan, kendini parçalayan, e, hıçkırıklarla gözyaşlarına boğulan bir isim vardı. İşte o isim e, katil zanlısıymış. E, önce olayın detayıyla da ilgili şöyle bilgiler var. Önce kapıdan girdiği anda e, İlkay Tokkal'ı öldürüyor. Hemen akabinde kucağında çocuğuyla birlikte anneyi ve o çocuğu katlediyor. Ardından da bir şüpheli vardı. Kameralar, güvenlik kameralarına yansımıştı. Tanınmayacak halde maskeliydi, hızlı bir şekilde uzaklaşıyordu. İşte polisin dikkati, o kameralardaki o detay belki de katil zanlısına ulaşmada en önemli etkenlerden birisi oldu. Şimdi katil zanlısının evinin hemen yakınındaki bir arsada da bir araştırma yapıyor emniyet ekipleri. O arsada boş arazide maske, eldiven, bere ve bodrum katta da kanlı çoraplarla ayakkabı buluyor. İşte tüm parçaları birleştire birleştire kısa sürede e, sonrasında sonuca ulaşıyor. E, tabii bu iş yardımla mı yapıldı? Neden diğerleri de e, adliyeye sevk edildi? Bunun detaylarını mutlaka ilerleyen günlerde öğreneceğiz ama büyük bir vebalden kurtuldu. Özellikle on altı yaşında bir çocuğun da ismi karıştı burada e, cinayet durumuna. Hem ailesini kaybetmiş hem de böyle bir durumla karşı karşıya kalmış. Bu da işin trajik, üzücü yanlarından bir tanesi. Allah'tan çabuk sonuca ulaşıldı ki e, o da bu üzerindeki belki de baskıdan kurtuldu ama çok zor bir süreç. E, burada dediğim gibi peşin hükümlü olmanın, herhangi bir olayda e, hemen karar vermenin ya da gelişigüzel konuşmanın aslında çok faydalı olmadığını, zararlı olduğunu, hem olayın seyri açısından zararlı olduğunu hem de insanların psikolojisi açısından e, yıkıcı olabileceğini de idrak etmiş oluyoruz. Bunu da tecrübe etmiş oluyoruz. E, bu hani olaylarda hep denir ya, bir intikal etmiş yargı aşamasında ya da soruşturma aşamasında, o yüzden konuşmayalım, her detay önemlidir diye. Neden bunun söylendiğini herhalde anlamış oluyoruz, değil mi?
Evet, maalesef. Teşekkür ediyoruz sevgili Soner Yüksel.
Biz teşekkür ederiz. Eskişehir Emniyetine tekrar buradan teşekkürlerimi gönderiyorum. Yakınlarına tekrar sabır dileklerimi gönderiyorum. Dileriz güvenli şehir Eskişehir bu tür haberlerin bir daha yaşanmadığı, bu tür cinayetlere rastlamadığımız, bunlarla ilgili analizler yapmadığımız günler yaşar, yıllar yaşar. Ekranları başında izleyenlere de sevgilerimizi gönderiyoruz.
Tekrardan teşekkür edelim. Evet değerli S T V izleyenleri, o vahşi cinayetin yaşandığı binanın önünden gerçekleştirdik yayınımızı. Masum üç kişilik aile katledildi ve cinayet zanlısı olarak eski ortak ortaya çıktı. Şüpheliyle birlikte sekiz dokuz kişi bugün adliyeye sevk edildi. Deliller toplandı ve kriminalik incelemeler devam ediyor değerli izleyenler. Daha farklı detaylar ortaya çıktıkça sizlere aktaracağımızı hatırlatalım. Görüşünceye dek esen kalın.